Anneye ver. Anneye ver. Anneye ver oğlum. Yusuf.
Anne.
Çıkar. Ver bakalım. Anneye ver. Aferin. Onu da ver anneye. Aferin. Hadi bunları da çıkar. Tek tek. <laughs> Attık. Attık. Çek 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 çek. İkisini birden. <laughs> Çıkardık. Bir tane kaldı bak. Onu da al. Aferin. Bak bir de burada yanda varmış. Kurdeleyi de çek bakalım. Çek kurdeleyi de. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Aferin oğluma. Bak.